E, biz e, bilgi üretmek zorundayız. Bilgi üretmek, bilgi nakletmekle bilgi üretmek arasında çok fark var. Bilgi nakletmek, yazılmış olan şeyleri, daha evvel yazılmış olan şeyleri alıp nakledersiniz. Tabii sırf nakille kalırsanız o da iyi değil. Ona yeni yorum getireceksiniz. Yeni bir şey vereceksiniz. Yani şekil vereceksiniz. Farklı şekilde inceleyeceksiniz. Bu bir şeydir. Ama bizim çalıştığımız sahalarda, sahaflarda, şeyde, kütüphanelerde böyle bir şansımız yok bilgi nakletmek gibi. Bilgiyi üreteceksiniz. Bilgi de ham maddeden üretiliyor. Fakat değerli oluyor ve bir şey çıkıyor. Ben şimdi sahaflarla ilgili şunu söyleyeyim. Sahaflara baş, ben, ben sahafları eskiden beri düşünüyordum. Ufak tefek bir şeyler topluyordum. Topladığım şeyler hepsini toplasam, bir yazmaya kalksam otuz sayfa bir şey olurdu. Fazla bir şey olmaz. Fakat arşive girip de sahafların terekeleri, sahaflarla ilgili belgeleri incelemeye başladıktan sonra e, bu beş yüz sayfalık kitap çıktı. Ben şimdi devam ediyorum yine. Tabii bırakmadım. Şimdi Sahaflar kitabının e, ikinci baskısını inşallah yani bir iki sene içinde hazırlıyorum. En az yüzde yirmi beş artacak şey olarak. Ama bunların hepsi ham bilgi. Daha evvel tespit edilmemiş, kayda geçirilmemiş bilgiler. Yani çalışmalarda bizim e, bu kitapların e, en önemli özelliği odur. Daha evvel yani şey olarak e, na, e, tespit edilmiş bilgilerin naklinden ziyade e, ham malzemeden, belgelerden ortaya bilgi çıkarmaktır. E, bu değerli olan da budur. Fakat bunun da sonu yoktur. Onu da söyleyeyim. Yarın biri gelir benden daha iyisini yapar. Biz onu bekliyoruz. Yani inşallah <laughs> birileri gelir yaparlar. Ona dua ediyoruz.